Ne? Bu fiyatlar ne Mehmet?
Abi çok pahalı abi o, bak bak.
Şunlara bak. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Abi alacağız bir şeyler, dur.
Almak zorundayız.
Uygun bir şey bulmamız lazım İsmail abi.
Bakacağız, evet.
Evet dur, uygun bir şey bulmamız lazım.
Oo İsmail abi hoş geldin.
Abi çok pahalı, her şey pahalı ya.
Hoş bulduk Muratçım. Muratçım bunlara para mı yeter ya? Şuna bak ya. Bir buket, bu bir çiçek, dünya para ya.
Abi bir dünya para nasıl alacağız sevgililer günde bunu?
Bak şuna bak, bak şuna bak ya.
Abi siz oturun.
Aa.
Oturun dert ettiğiniz şeye bakın ya.
Abi almamız lazım bunlar sevgililer günde ama çok pahalı ama.
Tamam oturun, ben size şimdi yapacağım.
Ay ortasında cepler delikken, çiçekçi abla gülerken, kokudan hediye olur mu? Mumlu yemek doyurur mu? Ya aç kalırsın ya ödül alırsın.
Hadi verin yengeye romantik görün.
Oo, gerçekten güzel oldu abi bu.
Oo, teşekkür ederim. Bunun sayesinde seni seviyorum diyecek bana ya.
Aynen.
<laughs> Allah Allah.
Abi hem karnı doyacak hem gözü doyacak. Aynen.
Tabii gönlü de doyacak.
Çok güzel bir şey. Murat da çok teşekkür ederiz.
Aynen. Sağ ol, teşekkür ederim Murat Usta.
Bizi çok büyük bir dertten kurtardı.
Varsa yoksa yaren. Hadi gidelim.
Evet. Yaren döner bir numara. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Fotoda aynı kalp.